Merhabalar. Bugün şekerpare yapıyoruz. Hemen başlayalım. Önce irmik. Bir çay bardağı dolusu irmik. Biraz da bahşiş. Yine bir çay bardağına yakın pudra şekeri. Ben ölçtüm. üç, üç kaşık pudra şekeri ve bahşiş. Vanilya ve kabartma tozu. Birer paket vanilya ve kabartma tozu. İki tane yumurta. Veganlar pek bunu sevmeyecek ama lazım. Biraz tereyağı. Ve yine bir çay bardağına yakın ayçiçek yağı. Evet. Bu kadar. Gerisi un. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağız. İyice birbirine yedireceğiz. Birazdan el, ellerimle de dalacağım. Önce kaşıkla biraz. İrmik iyice yağları emsin. Pudra şekeri, kabartma tozu hepsi Evet, şu anda elle yapmama pek gerek gözükmüyor çünkü çok güzel karıştı. Evet. Hı hı. Şimdi unumuzu ekleyebiliriz. Unu eklerken çok dikkat edin. Fazla koyarsanız sertleşir. Önce bir bardak koyalım. Evet. Bir bardak az. Bir bardak daha koyacağız. Kıvamı gelene kadar. Evet. Bir bardak daha koyuyorum. Evet. Bundan sonrasını artık elimle de yardım edeceğim. Çünkü kıvamını hissetmem lazım. Evet, iki bardak limit. En fazla iki, iki bardak un koyun, daha fazla koymayın. Evet, gayet iyi. Böyle şekil alsın kolayca. Dibini iyice sıyıralım.
Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Bu gördüğünüz kurabiye hamuru. Şimdi bunu küçük parçalarla fırın tepsisinin üstüne koyacağız. Bakacak. Bak hakikaten. Evet, şimdi <clears throat> şöyle avucumuza gelecek kadar şu, şu kadar büyüklükte yuvarlak yapıyoruz. Dağılıyor biraz. Şöyle bastırarak şekil vereceğiz. Şu zeytin tereyağı da boşa gitmesin. Evet. Hı hı. İyice tekrar yoğurup şekil verip koyuyoruz. Bundan yaklaşık otuz parça çıkar. Bakalım kaç parça çıkacak bu sefer.
Evet, on beş parça şu anda çıktı. Bakalım bir on beş daha çıkacak mı? Evet. yirmi beş, yirmi yedi çıkacak. Gayet iyi. yirmi yedi iyi.
Yavaş. Evet, şimdi bir tahta kaşığın sapıyla deliklerini deliyoruz. Korkmadan tutarak yapışmasın, yapışıp kalkmasın. Şöyle dibine kadar bir delik deliyoruz. Bunların içine isterseniz yer fıstığı, isterseniz fındık koyabilirsiniz. Ama ben bir şey koymayacağım. Evet, şimdi on dakika fırına veriyorum. yüz seksen derece. Hı hı. Evet. Yaklaşık on iki dakika geçti. Kurabiyeler hazır. Arkaları böyle hafif kahverengi olduysa yeterlidir arkadaşlar. Dikkat edin, çok hızlı yanabilir. Bu ideal, e, şekil. E, şimdi bunları hemen tepsimize alıyoruz. Bu tepsinin içinde şeker şurubuyla birleştireceğiz. Şeker şurubuna kavuşturacağız bunu arkadaşlar. Evet, tam sığdı. Şöyle biraz sıkıştırarak koyacağım. Bu ikinci tepsiye gerek kalmadı. Şu şekilde. Evet, gayet iyi. Şu şekilde. Süper. Evet. Şimdi şeker şurubuyla birleştireceğiz. Şeker şurubu yapımı çok kolay. Bir başka videoda anlatırım. Veya YouTube'dan bakabilirsiniz. Sıcak şekerparelerin üstüne soğuk şeker şurubunu döküyorum.
İki bardak yeterli olacaktır. Bunun hepsini emecek zaten. Evet, şöyle dolduralım. Şeker şurubunu çekecek ve hazır olacak. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Yaklaşık dört saat sonra bu yemeğe hazır olur. Yarına kalırsa daha da güzel olur. İyice şeker şurubunu çeker. Afiyet olsun.